Bak hasta adamı da tutma helikopter helikopter diye. Zaten suçluluk duygusu yaşıyor, üstüne gitme yani.
Allah Allah. Sen ne çok düşünmeye başlamışsın Fatih böyle.
Yok hayır, ben senin için söylüyorum yani koskoca çocukluk şeysini şimdi hatırlamayıp öldü mü kaldı mı diye sormayıp üstüne gidersen yani ne bileyim yanlış olur gibi geliyor bana.
Ya yapma şöyle Yiğit ya. Zaten kötü hissediyorum kendimi.
Vallahi tevekkeli değil adamcağız kıvranıp dururken sayıklıyordu ailem yok, beni düşünen kimsem yok falan diye.
Öyle mi dedi?
Kimsesi yokmuş adamın, öyle söyledi.
Aslında biri var da.
Ne?
Anlatırım sonra. Uzun hikaye. Hadi gel. Gel içeri girelim biz.
Ee, Fatih Selimer'in odası.
İleride yüz beş numaralı oda.
Peki teşekkür ederim. Hadi gel. Muhteşem Fatih yüz beş nolu odada kalıyormuş hadi. Sen ne oldu bir durgunlaştın ya.
Öyle dalmışım sadece, yok bir şey.
İyi peki. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen önden gir içeri tamam mı? Senin o muhteşem çocukluk şeyin bir mutlu olsun. Senin yüzünü görünce mutlu oluyor adam. Hadi ben de şu şirkettekilerle bir konuşayım. Panik oldular hepsi.
Tamam. Ah Fatih.
Oo. Gider ayak ziyaretçim var demek.
Çok korkuttunuz bizi. Ama iyisiniz ya çok şükür ikiniz de.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Ayağım kırık zannediyordum ama iki tane çatlak bir de burkulmayla sıyırdık işte.
Ucuz atlattınız. Yani düşününce böyle sinirlerim bozuluyor. Uf, Allah korudu sizi. Şey, Yiğit de dışarıda. Seni bekliyor. Ben daha önce gelmek isterdim ama...
Yiğit'e kavuşmanın heyecanıyla unuttun tabii.
Biraz ben aklım uçtu. Gerçekten uçtu.
Hadi hadi üzme kendini. Birilerinin düşündüğü ilk adam olmamak benim için yeni bir şey değil.
Yiğit'le gelirken biraz lafladık da sen ona şey demişsin.
Benim şu işlemleri halletmem lazım olur.
Fatih, geçiştirme beni. Ne diyeceğimi biliyorsun.
Hayır bilmiyorum. Sivitimi alabilir miyim?
Biliyorsun Fatih.
Yiğit'e kimsem yok demişsin.
Şaşırdın mı?
Hayır.
Hadi Yiğit'i daha fazla bekletmeyelim.
Fatih, bu kadar yalnız olmak zorunda değilsin. Eğer onun yanında olmasına izin verirsen...
Nur. Bak, ben yalnız değilim. Tamam.
Yalnız kalmana izin vermeyeceğim. Dur.
Neyse tamam, sen dosyaları kimseye verme. Ben gelince konuşuruz. Oo Fatih Bey, çok geçmiş olsun ya. Yani hani derler ya kedi e, patisini görmüş, kırık zannetmiş.
Kedilerle ilgili güzide atasözümüzü hatırlatmanıza gerek yoktu. Ama mesaj alındı.
Mesajı aldığınıza göre sizi artık otelinize bırakabilirim.
Beyler, ben de bir ajansa uğrayayım diyorum. Dün gecenin telafisini nasıl yapacağıma bir bakayım.
Tamam o zaman hadi. Sen ajansa geç. Ben de otele bırakır Fatih Bey. Oradan da eve gelirim konuşuruz, tamam mı?
Peki. Tekrar geçmiş olsun Fatih. Görüşürüz.
Neyse yalnız kaldığımız iyi oldu. Şu Rıdvan meselesini konuşalım arabada. Ne oldu? Senin de mi canını sıktı?
Anlamadım.
Yani gelene kadar şu helikopter meselesini irdeledi durdu. Yani seni de mi zorladı?
Beni çalışmadığım yerden zorladı diyelim.
Nasıl yani? Nereden?
Boş ver, boş ver. Şu işlemleri halledelim de bir an önce çıkalım şuradan.
İyi tamam peki hallederim ben. Sen daha iyi misin?
İyiyim.
Zaten kırık da değilmiş. Yani adam <laughs> bizi öldürmeye çalışmış, helikopteri yere çakmış, ölümden döndük ve sen bana otur oturduğun yerde diyorsun. Doğru mu duyuyorum?
Bu iş seni aşıyor diyorum Yiğit. Bize bırak diyorum.
Ya sana bıraktık yere çakıldık lan.
Bak kendini ne sanıyorsun bilmiyorum. Ama Rıdvan senin mafyacılık oynayacağın tiplerden biri değil.
Ya sen, sen benim hayatımda yokken Rıdvan'ı bir kere paketlemiştim. Gene paketlemesini iyi bilirim.
Benden habersiz bir şey yapmayacaksın. Ciddiyim Yiğit. Şaka yapmıyorum.
Ben de şaka yapmıyorum.